Abla alalım şunu.
Nisa bu nereden gelmiş?
Bilmiyorum ki abla, bu çok tatlı. Abla.
Saklan.
Abla aklıma bir fikir geldi. Bunu Squid Game bebeğine verelim. Onu arabadan indirelim, biz arabaya binelim.
Doğru. Tamam Nisa koş.
Abla arabanın içinde.
Evet Nisa görüyorum.
Abla şimdi bunu vereceğiz, bunu arabadan indireceğiz.
Nisa inşallah plan tutar.
Tutacak abla, göreceksin. Hadi yürü abla, beni takip et. Abla yanlardan atarsak bizi görür.
O zaman nereden atacağız?
Abla üst camdan atacağız. Abla yedek anahtar sende mi?
Evet Nisa yedek bende bak.
Abla beni takip et. Abla ne yapıyor bu?
Nisa arabayı mı bozuyor?
Abla herhalde bu arabayı bozmaya çalışıyor.
Nisa tamamen bozmadan indirelim onu. Nisa tam zamanı atalım hadi.
Abla dur, öbür tarafa dönsün.
Nisa bu tarafa bakıyor, hareket etme.
Abla kıpırdama. Ya bu şekeri de vermek istemiyordum ya.
Nisa alırız biz başka. Yeter ki şunu arabadan indirelim. Nisa öbür tarafa döndüğü anda at.
Tamam abla, dönmesini bekliyorum, bekle.
Hadi Squid Game bebeği dön bir tarafa. Nisa döndü, tam zamanı at.
Attım abla, kaç.
Nisa arabadan indi.
Abla şeker almış.
Nisa işe yaradı herhalde.
Evet abla, arabadan indirdik.
Nisa şimdi gidip biz binelim.
Tamam abla, uzaklaştığı anda koşuyoruz arabaya.
Tamam.
Abla kayboldu.
Evet Nisa nereye gitti bu? Nisa tam zamanı, hadi koş arabaya gidelim.
Oh be.
Oh gitti herhalde.
Abla kurtulduk şundan ya. Aa!
Aa bunu unutmuş.
Abla bu ses ne?
Gitmedi mi bu ya? Etrafa bak Nisa.
Abla burada.
Nisa bunu almaya geldi herhalde.
Ne yapalım abla, verelim mi?
Nisa ver gitsin camdan.
İnşallah bu sefer alıp gider. Aldı mı acaba abla?
Müzik kesildi.
Abla hadi gel bakalım. Abla gitmiş.
Evet Nisa, görünürde yok. Bravo Nisa.
Bravo abla, çak. Su bombaları geldi.
Benim su bombalarımı ver.
Ne oluyor ya?
Cadı kardeşimi kaçırıyor. Aa dışarı çıkardı. Aa arabaya bindiriyor. Azra bir şey yapmalıyız. Melisa su bombaları burada mı? Evet hepsi burada. Melisa koş, su bombalarını arabaya atıp onu durduracağız. Balkondan arabaya atalım. Sonra da durduralım.
Abla abla.
Ne oldu ya?
Baba.
Zombi cadı abla geldi. Nisa'yı kaçırdı.
Evet. Arabasına bindirdi.
Zombi cadı abla geldi, Nisa'yı mı kaçırdı?
Evet.
Arabaya mı bindirdi?
Evet.
Ne yapacağız?
Bunu onun arabasını durduracağız bunlarla. Bunları onun arabasına atıp durdurmaya çalışacağız.
Aa, su bombalarını arabasına atıp durdurmaya çalışacağız.
Evet. Baba hadi hemen gidelim.
Yürü yürü, hareket etmeden. Arabasına atıp nasıl durduracağız? Hareket etmiştir. Orada mı? Orada mı? Bakayım bir.
Burada burada. Orada yan duruyor bak.
Han nerede? Yan mı duruyor? Han nerede?
Bu araba. Üstü açık, şapkası gözüküyor.
Aa, üstü açık.
Evet baba.
Bir saniye. Aa, cadı abla orada. Arabanın içinde. Aa, arabadan çıkıyor.
Gözünü çıkarıyor.
Aa, elleri.
Baba bir balon al, bir balon al.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Dur. Oo, kafayı çıkardı. Kafayı çıkardı. Melisa kafayı çıkardı. Atın atın. Atın.
Atalım mı?
At at. At arabasını at. At at, durdur Melisa, şunu durdur. Kardeşini kaçırıyor.
Gelmiyor ki.
Cadının içine sokmaya çalış. Oh. Aa, su bombaları nereye atıyorsun Azra?
Gelmiyor ki.
İçine atacaksın.
Gelmiyor.
Ya baba olmuyor.
Aa içine at içine.
Yetişmiyor. Yetişmiyor.
Aa bir şey diyeceğim bir şey. Bak üst çatısı var ya açık unutmuş cadı.
Evet.
Üstteki pencereyi açık unutmuş. Olmuyor.
Olmuyor, yetişmiyor.
Oh.
Baba ya.
Aa neresine attın? Ya yetiştiremedin Azra.
Yetişmedi.
Melisa yetiştiremiyorsunuz. İçine sokacaksınız. Üst camdan içine. Hadi.
Ya baba
Ya çok
Of
olmuyor.
yakındı.
olmadı ya.
Arabanın kenarına gelip.
Evet.
Bir daha deneyeceğim.
İçine girer mi?
Bir daha at Azra.
Oh, oh adam geçiyor. Adam geçiyor dur. Aa, cadı var ya adamı Nisa'yı bırakıp adamı alır mı dedim ama almadı.
Amca Nisa'yı kurtarmak için atıyorum.
Azra, Azra şunu içine sok ne olur. Hadi.
Ya çok yakındı.
Ya nereye atıyorsun ya? Önüne attın Azra ya. Su bombası kaç tane kaldı?
4. Bende de bir tane var.
Tamam en sondakini ben atacağım.
Baba bende de bir tane var.
Bakın var ya size var ya ders vereceğim. Şu su bombalarını bir içine atamadınız.
Hadi Melisa sen at.
Dur bekle. O çocuk. Anam çocuğu cadı görecek. Eyvah çocuğu var ya cadı görecek. Buna niye bir şey yapmıyor? Nisa'yı kaçırdı bu. Nisa için gelmiş. Nisa için gelmiş.
Evet. Baba atıyorum.
Kaç tane kaldı? 3.
3.
Bir tane sende var. 4.
Bir tane bende var.
Melisa. Bir tane de mi? Aa Azra'da da var 5.
Tamam baba atıyorum.
At şunu. İçine sok.
Ay.
Ya nereye atıyorsun Melisa ya?
Ya nereye atıyorsun?
Melisa nereye atıyorsun? Ya şuradan pencerenin içine sokacaksın ya.
Ya baba olmuyor ama.
Cadı orada.
İçinde su var ya.
Aa cadı orada. Oh elini o camdan dışarı çıkıyor.
Aa! Bizi mi fark etti ki?
Aa dışarı çıkıyor. Aa dışarı çıkıyor cadı. Cadı dışarı çıktı. Azra vurman lazım. Arabayı çalıştırmaya çalışıyor bu.
Tekrar deniyorum. Hadi Azra yaparsın.
At şunu at. Hadi. Ya Azra nereye attın?
Çok ağırdı.
Melisa. Melisa kaç tane kaldı?
2.
2.
Bende de bir tane var baba.
2 tane yeşil mi kaldı?
Bende de bir tane var.
Allah. Bir tane var. Tam bir tanesi benim. En son ben atacağım. Vuramıyorsunuz. İçine de sokamadınız.
Başka gelen yok.
Bekle. Aa, ne yaptı ya? Nisa nerede? Nisa yok.
Ay bismillah.
Ne oldu? Ne oldu? Azra ne oldu?
Orada bir şey var.
Nerede? Ha böcek. Aa cadı mı gönderdi bunu? Eyvah cadı böcek göndermiş. Ya beni bıraktılar ya. Koşun gitmiş gitmiş. Nisa'yı kaçıracak cadı. Azra, Melisa neredesiniz? Ha nerede? Bir tane sende var.
Ben de.
Bir tane bende var. Bir tane. Önce kim atacak?
Ben atıyordum en son.
Mutlaka sokun içine. Mutlaka sokun.
Ben atıyordum.
Melisa mutlaka sokman lazım tamam mı? Bekle ben sana söyleyeyim. Aa, nerede? Cadı nerede? Cadı yok.
İçeride baba içeride.
Ha nerede? Cadı yok.
Orada baba azıcık çıkıyor.
O çıkıyor. Ne yapıyor bu? Dışarı mı çıkıyor? Melisa şunu at. Azra seninki nerede? Elinde.
Atayım mı baba?
Melisa aç şunu vur. İçine sok. Sok.
Ya.
Ya Melisa sen nereye atıyorsun? Nereye atıyorsun? Ben sana önüne mi at dedim ya?
Ama baba olmadı.
Olmadı diyor. Kaygan mı ne bu? Ağır mı? O kadar mı ağır?
Evet ağır baba ağır.
Kaldıramıyorsunuz mu? Ya hayret bir şeysiniz ya. Şurada basketbol atar gibi atacaksınız. Aa çekil çekil.
Ben de basketbol topu sudan değil ki yani.
Çekil. Azra'da var. Melisa üzülme. Azra'da bir tane daha var. Hadi kızım. Azra şunu at içine. Ya sen nasıl atıyorsun ya?
Ya.
Nasıl atıyorsun Azra? Öyle atılır mı? Melisa atıyorum.
Baba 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 atma atma adam.
Ne oldu? Aa adam. Eyvah cadı var ya o tarafa çıktı. Cadı adamı.
Büyü yaparsa.
Oh ya cadı var ya, adamı görecek. Adamı görecek. Melisa, Nisa.
Baba.
Melisa, Azra.
Bir daha adam geliyor.
Eyvah cadı var ya. O cadı adamı korkutmaya çalışıyor. Korkutamadı. Adam görmedi ki.
Görmedi baba.
Adam görmedi, telefona dalmış. Melisa, Azra, adam telefon.
Bir tane daha geliyor.
O bir tane daha geliyor.
Bir daha geliyor baba.
Lan ne yapıyorsun? Cadının üstüne gidiyor ya. Cadının arabasına gidiyor. Vallahi o kapıyı açacak şimdi, içeri çekecek, adamın haberi yok. Eyvah adamın haberi yok. O adamı, o bu.
Eyvah.
Hayır, bu Nisa'yı kaçırmak istiyor.
Evet.
Atıyorum. Melisa, Azra hazır mısınız?
At baba. Baba ama bu sefer at ya.
Ne?
Hadi. Bu sefer at.
Atacağım Azra. Azra atıyorum. O çıkmış.
Amca sen yaparsın.
Cadı dışarı çıkmış.
Baba yapamazsın. Otobüs tuttu.
O otobüs durdu. Adam indi. Yaşlı adam indi. Vallahi cadı var ya, yaşlı adamı tutacak. Yaşlı adamın umurunda değil. Amca çekil oradan ya. Çekil çekil. Ah atıyorum.
Baba hadi sen yaparsın.
Hadi hazır mısınız?
Hadi sen yaparsın.
Vallahi bu sefer cadıyı vuracağım.
Sen yaparsın. Sen yaparsın hadi amca.
Cadıyı vuracağım. Bir. Atıyorum. Azra atıyorum.
Sen yaparsın amca hadi.
2. 3. Oh. Oo ıslattım.
Baba ya.
Ama nereye? Ne oldu ya?
Kaçıyor gibi.
Yok. Aa, cadı içeri girdi. Ama vuramadım ki. İçeri sokamadım.
Evet.
Aa, patlayan su cadının üstüne mi geldi?
Aa evet.
Azra bir şey diyeceğim. Azra bir şey diyeceğim.
Baba iniyor baba. Baba bak bak iniyor.
İniyor mu? Nasıl? Nasıl iniyor? Aa indi. Aa indi. Vallahi kaçıyor. Kaçtı. Cadı kaçtı. Araba koşun. Nisa'yı kurtaralım.
Koşun koşun.
Azra Nisa'yı kurtaralım, koş.
Baba çağırdı.
Koş, asansörü çağır.
Ay daha birde.
Aa, bir şey diyeceğim. Arabanın içine ben sokamadım ama arabanın içine su balonunu sokamadım.
Ama şey. Fark etmiştir belki, sesini duymuştur.
Hayır, şunu gördüm, patladı ya Melisa, patladı ya, sıçrayan su böyle cadının üstüne falan mı geldi acaba?
Bir de su. Evet olabilir.
Cadılar suyu sevmiyor ya, banyo yapmayı sevmiyorlar, ondan öyle. Belki o yüzden kaçmıştır arabadan.
Koş koş.
Koşun, çıkın çabuk çabuk. Hızlı arabaya koşun. Bir saniye, cadı önümüze çıkabilir. Cadı önümüze çıkarsa yakalayalım.
Ay evet bu tarafa gelmişti.
Evet tutuklayalım onu, hapisimize atalım, tamam mı?
Tamam.
Nerede bu? Etrafta mı? Aa etrafta yok. Aa hiçbir yerde yok. Arabaya doğru koşun.
Koş koş.
Koş koş. Nisa içinde mi acaba? Nisa'yı da mı götürdü? Allah'ım yarabbim, şu cadıyı yakalayamadık. Aç aç koş. Ya koşsana.
Evet.
Oh Nisa içinde mi? Nisa nerede? Aç aç. Nisa bakayım. Aa Nisa buradaymış. Nisa buradaymış. Melisa çıkarın Nisa'yı. Nisa buradaymış.
Baba baba asasını unutmuş.
Çıkartın. Ne oldu? Aa cadı sopasını burada bırakmış. Nisa, Melisa, Azra.
Eve gidelim.
Aynen. Şimdi bu cadı var ya, bunu arayacak. Bize gelecek. Biz de ne yapacağız? Tutuklayacağız. Şimdi koşun eve, tuzak kuralım. Cadı geri gelecek.
Tamam koşun.